Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere soru çıkma ihtimali yüksek bir konu olan çemberde açıyı anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olurum. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, çemberde açı diyoruz. Çemberde açıda arkadaşlar öncelikle çemberle ilgili tanımları, sonra çemberin özelliklerini ve sonra çemberde açı özelliklerini işleyeceğiz. Tanımlar diyoruz. Çember bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember denir arkadaşlar. Bir O noktasına eşit uzaklıkta sonsuz tane nokta koyarsak arkadaşlar, bunları şekilde gözüktüğü gibi birleştirirsek çember elde ederiz. Yay diyoruz arkadaşlar. Yay çemberin iki noktası arasında kalan parçasına yay denir. AB şekildeki gibi kırmızı ile gösterilmiştir arkadaşlar. AB arasındaki çemberin parçasına yay denir. AB yayın uzunluğu, MAB ise yayın açısı şeklinde gösterilir. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Yayın uzunluğu ve yayın açısını. Kiriş diyoruz arkadaşlar. Kiriş çemberin iki noktasını birleştiren doğru parçasına denir. AB doğru parçasına kiriş denir arkadaşlar. Bu kiriş merkezden geçiyorsa bunun ismi çaptır. Yani en uzun kiriş çaptır arkadaşlar. Kesen diyoruz arkadaşlar. Çemberi iki noktada kesen doğruya kesen denir. Şekilde görüldüğü gibi. Teğet ise çemberi bir noktada kesen doğruya denir. D doğrusu O merkezi çembere teğettir arkadaşlar. Çemberin özellikleri diyoruz arkadaşlar. 1. Merkezle teğet birleştirilirse arkadaşlar her zaman dik olur. Yani bir çemberin merkezi ile bu çembere teğet olan doğruyu birleştirirsek OB dik BC olur arkadaşlar. 2 diyoruz. Merkezden kirişe inilen dik kirişi ortalar. Yani AH eşittir HB olur. 3 diyoruz arkadaşlar. Merkeze yakın olan kiriş daha büyük, merkezden uzak olan kiriş daha küçüktür. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar AB merkeze yakın daha büyük, CD merkezden uzak daha küçüktür. 4 diyoruz arkadaşlar. Kirişlerin merkeze olan uzaklıkları eşit ise kirişlerin boyları da eşittir. Yani OK eşittir OH ise arkadaşlar CD eşittir AB'dir.
5 diyoruz arkadaşlar. Eşit kirişler eşit yaylar ayırır. Yani arkadaşlar AB kirişi ile CD kirişi eşit ise AB kirişinin ayırdığı AB yayı ile CD kirişinin ayırdığı CD yayı birbirine eşittir. 6 diyoruz arkadaşlar. Paralel doğrular arasında kalan yaylar eşittir. Yani arkadaşlar CD paralel AB ise AC yayı ile BD yayı birbirine eşittir. Yani bu iki paralel doğru arasında kalan yaylar birbirine eşittir. 7 diyoruz arkadaşlar. AB ve AC çembere teğet ise arkadaşlar bu teğetler birbirine eşittir. Yani AB uzunluğu ile AC uzunluğu birbirine eşittir. Bu sorularda açı sorularında ve uzunluk sorularında çokça kullanılan bir özelliktir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Çemberde açı diyoruz arkadaşlar. Çember yayı 360 derecedir arkadaşlar. Çap bunu ikiye böler. 180 derece 180 derece diye arkadaşlar. Bir merkez açı diyoruz arkadaşlar. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir. Gördüğü yayla aynı dereceye alır. 2 diyoruz arkadaşlar. Çevre açı. Köşesi çember üzerinde ise bu açıya çevre açı denir. Gördüğü yayın yarısıdır arkadaşlar. Örnek 1. O merkezli çemberde BAC açısı 35 derece ise COB açısı kaç derecedir? Evet arkadaşlar, bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar bize bu açının 35 derece olduğunu vermiş. Yazalım 35 derecemizi. Şimdi arkadaşlar bu açı 35 derece ise bu köşesi çember üzerinde olduğu için gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası 35 derece ise gördüğü yay 70 derecedir. Ve burası da merkez açı olduğu için merkez açı gördüğü yayla aynı derece olduğu için arkadaşlar burası da nedir? 70 derecedir. Yani cevabımız 70'tir arkadaşlar. Örnek 2 diyoruz arkadaşlar. O merkezli çemberde OAB açısı 35, OCB açısı 60 olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada OAB açısı 35'miş. Buraya 35'i yazalım. Burası da 60'mış.
Şimdi arkadaşlar çemberde açıdan çokça karşımıza gelen bir soru tipi. Bakın burası R olduğu için, burası da R olduğu için ve buradan çizersek arkadaşlar burası da R olduğu için burada iki tane ikizkenar üçgen oluşur. Yani arkadaşlar burası 35 ise burası da 35'tir. Burası 60 ise burası da 60'tır. Yani 60 35 de arkadaşlar cevabımız 95'tir. Yani yarıçaplardan ne oluştu arkadaşlar? İkizkenar üçgenler oluştu. Üçüncü özellik teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı şudur arkadaşlar. Bir teğetle bir kiriş arasında kalan bu açıya teğet kiriş açı denir. Bu gördüğü yayın yarısıdır arkadaşlar. Yani bu yay 2A ise bu kiriş, teğet kiriş açı A'dır. Buna teğet kiriş açı denir. Yani bu açıya teğet kiriş açı denir arkadaşlar. Örnek 3 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çemberde BD çembere B noktasında teğet olduğuna göre CBD açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burası çevre açıdır. Gördüğü bu yayın yarısıdır. Yani bu açı 75 ise burası nedir arkadaşlar? 150 derecedir. Ve bu açı da arkadaşlar teğet kiriş açıdır. Yani bu teğetle bu kiriş arasındaki açıdır. Bu teğet kiriş açı arkadaşlar bu gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası 150 derece ise arkadaşlar yarısı 75 derecedir. Yani arkadaşlar cevabımız 75. Dördüncü özellik iç açı diyoruz arkadaşlar. İç açı çemberin içerisinde kesişen kirişler arasında kalan açıya denir. Gördüğü yaylar toplamının yarısıdır arkadaşlar. Bu K merkez olmak zorunda değil. Çemberin içerisinde herhangi bir noktadır. Dış açı ise arkadaşlar çemberin dışarısında kesişen kirişler arasındaki kalan açıya dış açı denir. Dış açı arkadaşlar bu x açısı gördüğü büyük yay eksi küçük yay bölü 2'dir. Buna dış açı diyoruz. Buna da iç açı diyoruz arkadaşlar. Örnek 4 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen O merkezli çemberde CD yayı verilmiş, x açısı soruluyor. Şimdi arkadaşlar burası çap olduğu için bu açı 180 derecedir. Yani arkadaşlar geriye 180'den 40 çıkartırsak bu iki yaya 140 derece kalır. Yani bu x açısı da iç açı olduğu için bu gördüğü iki yayın toplamının yarısı olacağı için 140'ın yarısıdır. Yani cevabımız 70'tir.
Örnek 5. Şekilde verilen çemberde CD yayını soruyor arkadaşlar. Bir iç açımız var arkadaşlar. Bir de dış açımız var. CD yayına X, AB yayına Y diyelim arkadaşlar. İç açı 80 derece neydi arkadaşlar? Gördüğü yaylar toplamının yarısıydı. Yani arkadaşlar 80 eşittir X artı Y bölü 2 idi. 30 neydi arkadaşlar? Dış açıda gördüğü yaylar farkının yarısıydı. Yani büyük yay eksi küçük yay bölü 2 idi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buradan x artı y eşittir 160 yapar. X eksi y eşittir 60 yapar. İkisini alt alta toplarsak artık arkadaşlar y'ler gider. 2x eşittir 220 yapar. Buradan x eşittir 110. Yani CD yayını 110 derece olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. 6 diyoruz arkadaşlar. AB ve AC çembere teğet olduğunda arkadaşlar x açısı ile y yayının toplamı 180 oluyor. 7. özelliğimizde bunu tam ortadan ikiye bölersek arkadaşlar x açısı ile y yayının toplamı bu sefer de 90 olur. Yalnız burada AO merkezden geçtiğini unutmayalım. Örnek 6 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çemberde ABD açısı 70 ve teğet olduğuna göre diyor x açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar AB ve BD çembere teğet olduğu için bu açıyla bu AD yayının toplamı 180 oluyordu. Yani burası 110 derecedir. Bu C açısı da çevre açı olduğu için arkadaşlar bu gördüğü AD yayının yarısıdır. Yani çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Yani cevabımız 55'tir arkadaşlar. 8 kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni demek arkadaşlar köşelerinden çember geçen dörtgene kirişler dörtgeni denir. Karşılıklı açılar toplamı 180'dir. Yani x artı y 180'dir. B açısı ve D açısı toplamı da 180'dir.
Örnek 7 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen yarım çemberde 80 derece verilmiş, x açısı soruluyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda kirişler dörtgeni var mı? Bakın arkadaşlar, şuradan şöyle çekersek gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 kenarı olan bir kirişler dörtgeni. Yani köşelerinden çember geçen bir dörtgen elde ettik. Buna kirişler dörtgeni denir. Şu açı arkadaşlar çapı gördüğü için, bakın çapı gördüğü için 180'i gördüğü için 180'in yarısı 90'dır. Yani burası 90'dır. Ve burası da kirişler dörtgeni olduğu için burası 80 ise 180'e tamamlarsak burası da 100 olur arkadaşlar. Yani sorulan açı 190 olur. Cevabımız 190'dır arkadaşlar. 9. özellik diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane birbirine teğet çember varsa ve bunlara teğet bir tane de AB doğrusu varsa arkadaşlar, şu şekilde bir teğet doğru çizdiğimizde TK teğet KA olduğu için arkadaşlar T teğet olduğu için bunlar birbirine eşittir. TK teğet KB olduğu için TK eşittir KB'dir. Dolayısıyla bu üçü de eşit olduğu için arkadaşlar bu açı her zaman ne olur arkadaşlar? 90 derece olur. Yani burası 90 derecedir arkadaşlar. Yani AT dik TB'dir. Örnek 8 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çemberler birbirine teğet ve BD de çemberlere teğet olduğuna göre x artı y kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar az önceki işlediğimiz özelliğe göre şu şekilde çizersek burası ne olacaktır arkadaşlar? Dik olacaktır. Ve bu x açısı çevre açı olduğu için CB yayının yarısıdır. Yani CB yayı 2x'tir arkadaşlar. Ve CBD açısı da bu gördüğü CB yayının yarısı olacağı için burası da x'tir. Yani x, y 2x, burası tekrar x. Aynı şekilde arkadaşlar burası y ise CD yayı 2y'dir ve bu açıda bu teğet kiriş açı olduğu için gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası da y'dir. Şimdi arkadaşlar 90 x ve y üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğu için bu açı 90 olduğu için x artı y'ye de ne kalır arkadaşlar? 90 derece kalır. Yani cevabımız 90'dır. Örnek 9 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen saatte 11 ile 3'ü ve 9 ile 12'yi birleştiren doğru parçalar arasında kalan geniş açı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada 12 tane saat olduğu için 360 dereceyi 12'ye bölersek her saat arası 30 derecedir. Ve 11 ile 3'ü birleştirelim.
Ve 9 ile de 12'yi birleştirelim. Yani bize sorulan açı arkadaşlar burasıdır. Ya burasıdır ya da burasıdır. Birini bulalım. Geniş olan açıyı bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası 30 derece. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 30 olduğu için arkadaşlar 180 derece. 180 artı 30 bölü 2. Burası iç açı olduğu için arkadaşlar gördüğü yaylar toplamının yarısıdır. Yani 180 artı 30 210 bölü 2'den bu açı 105'tir. Bize neyi soruyordu arkadaşlar? Geniş açıyı sorduğu için arkadaşlar cevabımız 105'tir. Eğer dar açıyı sorsaydı 75 olacaktı arkadaşlar. Yani cevabımız 105. Örnek 10 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çeyrek çemberde OA eşit AB olduğuna göre DB yayını soruyor. Şimdi arkadaşlar çeyrek çember olduğu için burası 90'dır. Ve buralar eşitmiş bu şekilde. Bize bu yayı soruyor. Şimdi arkadaşlar buralara A uzunluğu diyelim. O zaman arkadaşlar yarıçap ne olur? 2A olur. Yani şu şekilde birleştirirsek burası ne olacaktır arkadaşlar? 2A olacaktır. Ve bir dik üçgende arkadaşlar dik kenarlardan biri hipotenüsün yarısı ise bu 30 60 90 üçgenidir. Yani burası 30'dur. Burası 60'tır. Dolayısıyla arkadaşlar burası 60 ise gördüğü yay da 60 derecedir. Yani DB yayı 60 derecedir. Örnek 11 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çemberde DE E noktasında çembere teğet olduğuna göre diyor. AB yayı ile BC yayı da eşitmiş. X açısını soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bu eşitliği nasıl kullanacağımızı düşünelim. Şimdi bunlara bir harf verelim. Burası A olsun. Burası da A olsun. Bu yaya da B diyelim. Şimdi arkadaşlar şu açı gördüğümüz yayın yarısıdır. Yani A artı B bölü 2'dir. A yayı artı B yayı bölü 2'dir. Şu açıda arkadaşlar şu gördüğü A ve B yaylarının toplamının yarısıdır. Yani bunu da buraya yazalım. A artı B bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu açıyla bu açı birbirine eşit çıktı. Yani bu ne demek arkadaşlar? İkizkenar üçgen demek. 30 derece olduğu için 180'den 30 çıkarıp 2'ye bölersek arkadaşlar bu açılar kaçar derece buluruz? 75 75. O zaman x açımız kaç olur arkadaşlar? 75'i 180'e tamamlarsak cevabımız 105'tir. Örnek 12 diyoruz arkadaşlar. Şekilde verilen çemberler birbirine teğettir. AB ve AD çemberlere teğet olduğuna göre x açısı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu nasıl çözelim? Bu sorularda arkadaşlar şuradan şöyle bir teğet çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şu açı da CD yayını görüyor. Bu açı da CD yayını görüyor. Yani bu iki açı birbirine eşit. Yani buraya A dersem burası da A'dır. Aynı şekilde arkadaşlar şu açı da BC yayını görüyor. Bu açı da BC yayını görüyor. Bunlara da B diyelim arkadaşlar. Aynı yayı gördüğü için eşittir. Şimdi arkadaşlar şu A, B, C, D bir dörtgen olduğu için iç açılar toplamı 360'tır. Yani arkadaşlar 2 tane A, 2 tane B ve 70'in toplamı 360'tır. 2A artı 2B artı 70 360. Buradan arkadaşlar 2A artı 2B ne olur arkadaşlar? 2A artı 2B 290. Buradan A artı B eşittir 290 bölü 2'den 145. Yani cevabımız 145'tir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler, saygılar.